Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalına hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Aziz dizisinin sezon finali çıktı arkadaşlar. Sezon final bölümünden yepyeni fotoğraflar geldi. Sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Heyecan dolu bir bölümün fotoğraflarıyla karşınızdayız arkadaşlar. Yeni kareleri sizlerle bölüşüyorum arkadaşlar. Aziz izleyicileri üzücü de olsa sezon finali çıktı arkadaşlar. Yepyeni fotoğraflar için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.